Verimlilik tuzağı nedir? Verimlilik tuzağı bizim kendi kendimizi sabote etmemizin bir yolu. Şu gördüğümüz harika çağda biz sürekli hareket halindeyiz. Aktif olmadan duramıyoruz. Kendimizle kalmak birçok insan için çok zor bir şey. Bırak yirmi dakikayı, üç beş dakikalık nefesine odaklanmak, meditasyon yapmak ya da hiçbir şey yapmadan durmak bazıları için imkansız. Şimdi burada bir gariplik var. Çünkü verimli olmayı sürekli çalışmak ve meşguliyetle değiştirdik. Ancak sürekli meşguliyet eğer verdiğin zaman kadar bir çıktı vermiyorsa iş daha da garipleşiyor. O zaman elimizde bir problem var. Bence bunun iki tane sebebi var. Birincisi benim gördüğüm, yaygın olarak da çalıştım. Her şeyi yapma arzusu. Sanki sınırsız bir zaman varmış gibi. Onunla ilgileniyor ve başkasıyla ve daha sonra bir başkasıyla aynı anda üç kulvarda uzman olmaya çalışıyor ve olmuyor. Ya da her şeyi feda edip o şekilde olması gerekecek ki o da nadiren olan bir şey. Sınırlı bir zamanımız var ve bu sınırlı zamanda her şeyi yapamayacağız. O zaman birincisi zamanı ölçmeyi ve kontrol etmeyi öğrenmemiz gerekecek. Bundan bahsedeceğim. İkincisi de ben milyoner zihniyeti diyorum. Bu işte Instagram'da bir sürü posta görüyorsun. Üç ay ortadan kaybol ve ondan sonra şunları şunları yap. Her sabah dörtte uyan ve sonra bunları yap. Eğer sana uymuyorsa üç ay kaybolduktan sonra da çok bir şey olacağına inanmıyorum ben. Çünkü bazı insanlar sabah daha geç kalkıp daha yaratıcı bir hayat yaşayabiliyorlar. Kimisi akşam daha geç yatıyor. O zaman belli ki bir tane rutin yok. Ancak şu an Brian Tracy gibi birçok yazarın kitabına baktığın zaman işte yemeğini yerken bile çalışmalısın. İşte şöyle şöyle olmalı, disiplin böyle A, B, C, D. Yani sürekli mekanik ve iş üstünde olan birisinden bahsediyor. Çünkü yaratılan iş modelinde birilerinin çalışması lazım. Çalışmak için de bu insanlar çeşitli rol modeller yaratılıyor ki hiç durmadan çalışsınlar. Tıpkı bu tepedeki işte Elon Musk, Jeff Bezos gibi e, insanlara benzesinler. Ve birçok genç şu an oraya doğru gidiyor. Bir şeyleri başarmakta bence kötü bir yan yok. Gayet de güzel. Elon Musk'ın çalışma tarzı sana uyuyorsa da yap lütfen. Ancak eğer hayatını feda ediyorsan ve mutluluğunla birlikte gidiyorsa o zaman başarı ne kadar işine yarayacak ona bir bak. Peki bunu nasıl aşacağız? Yani şu verimlilik tuzağı dediğimiz şeyi gerçekten nasıl verimliliğe dönüştürebiliriz? Burada bir teknikten falan bahsetmeyeceğim bugün. Ancak algını değiştirecek bazı tavsiyelerde bulunacağım. Birincisi, herhangi bir şeyle ilgili zamanı ölçerken hatırla. Kendini hatırlat, şu an kısıtlı zamanım var. Çünkü bol zamanımız olduğunu hissettiğimizde ertelemeye daha eğilimliyiz. Yarın yaparım, iki saat sonra yaparım, haftaya yaparım. İşin kötüsü kendimize yalan söyleyip bir de böyle programlıyoruz. O zaman sınırlı zamanın olduğunu düşünürsen bazı şeyleri feda etmen gerekiyor. Bunlar ne olacak kararını sen ver. O gün neyden vazgeçeceksin? O hafta ya da hayat yolunda hangi şeylere daha az ilgi vereceksin ki ana kulvarında daha fazla enerji olsun? Benim için bu mesleğim.
Eğer bu büyük bir daire ise bütün dikkatimi verdiğim, psikoloji benim sevdiğim bir şey ve onunla ilgili şeyleri okumak hoşuma gidiyor. Bu beni işimde geliştiriyor, pratikler, eğitimler. Onun yanında örneğin edebiyat hoşuma gidiyor. Şimdi bir yan dal oldu ama hala psikolojiyle ilgili. Böylece bir şeyler yazabiliyorum. Onunla ilgili dil hoşuma gidiyor. Dile eğilmek, kelimeleri yönetmek, ifadeler ve onunla ilgili araştırmaları okumak. Şimdi görüyorsun ana bir tema üzerinde etrafında küçük temalar oluşmaya başlıyor. O zaman beşe bölünmek zorunda değilsin. Ama kendi yolundan yürü. Birincisi zamanımız sınırlı. İkincisi ki bence bu çok önemli çünkü insanları verimlilikle meşguliyet arasında farklı sınıflandırmaya sokan da bu zaten. Çok verimli olan insanlar arzularını yönetebilen insanlar. Onlar verilen bir tekniği daha rahat uyguluyorlar. Meşgul olan insanlar, verimsiz olan insanlar yani arzularını yönetemediği için yeni bir mucize teknik arayışına giriyor. A, B, C, D, X, Y, Elon Musk'ın, Jeff Bezos'un odaklanma tekniği, işte şu saatte kalk, bu saat. Ama aslında günün sonunda bu insanın hayatına baktığında onlar arzularını yönetebilen insanlar. Bunu geliştirmişler. Yönetebilen diyorum çünkü bu bir beceri. Doğduğumuzdan beri sürekli uyarıldığımız için kimse bunu bize öğretmedi. Örneğin Harry Potter'ın yazarı J K Rowling kitaplarını yazarken merdiven altında küçük bir odaya girip orada herhangi bir teknolojik alet olmadan kalem ve kağıtla yazıyormuş. Hatta bir tweetinde diyor ki şu an yeni kitap üzerinde yazıyorum, bu benim ilk tweetim ve resmi hesabım ama benden çok fazla haber almayacaksınız. Belli ki yanında telefon olduğunda, bilgisayar olduğunda ya da işte onun dikkatini dağıtan her ne varsa gözüyle onları gördüğünde uyarılıyor bu kişi. Ben benzer şekilde üniversitede son birkaç yılda sıkça kütüphaneye gidiyordum. Çünkü fark ettim ki aynı kitabı, aynı dersi evde aynı verimle çalışamıyorum. Evde daha rahat çıkabiliyorum. Etrafımda bana ilham verecek kimse yok. Modelleme yapamıyorum yani. Önümde bir bilgisayar var. Sürekli çalan bir telefon var. Ama kütüphaneye gittiğimde kuytu bir köşede, karanlık bir yerde az bir ışıkla daha rahat çalışıyordum. O zaman arzuları yönetmek ilk başta önlem almak demek. Bu önlemi sağlıklı bir şekilde önceden hazırlarsan bence başarabiliriz. O zaman verimliliğe sıçrayacağız. Son olarak, bu da bir başka büyük problem, dikkati yönetmek. Dikkatini bir pil gibi düşün. Bir pilin kısıtlı enerjisi var. Çoğu insan onu sınırsız bir enerjiye sahipmiş gibi düşündüğü için pilin nasıl harcadığını çok da önemsemiyor. Yani erteliyor, dizi izliyor, yemek yiyor, başka şeyler yapıyor. Ondan sonra pilin enerjisi gidince bir sonraki gün halledebiliriz belki, neden olmasın. Eğer bu kısıtlı bir enerjiyse o zaman onu verimli kullanmamız gerekiyor. Dikkati yönetmek için de yanına bir tane kağıt al. Bu benim Einstein'dan öğrendiğim bir teknik. Ve ilk birkaç yıl oldukça pratik geldi bana. Masaya oturduğunda diyelim ki belli bir zaman aralığında çalışıyorsun. Yarım saat, bir saat çalışacaksın blok çalışma ya da iki saat. Ve büyük ihtimalle zihni bir sürü şey oyalayacak işte. Tuvalete gitmek istiyorum. Hadi bir kahve daha alalım. Hadi telefon açalım. Hadi şu videoya bakalım. Bunlar her geldiğinde ya bir kelime yaz, örneğin video, Tuvalet ya da neyse. Yani tuvalete git bence de, sürekli gitmekten bahsediyorum. Ya da oraya bir tane çizik at. Böylece o çalışma seansının sonunda kaç tane video, kaç tane kelime ya da kaç tane çizik attıysan dikkatinin ne kadar kaçmaya çalıştığını görüyorsun. Sen bunu tekrar ettikçe oraya aldığın notlar ve oraya sıraladığın çizgiler gittikçe azalmaya başlıyor. Şimdi artık ölçülebilir bir dikkat tekniği var elinde. Şunu söylemeliyim, bunların hepsi zor. Yani verimlilikle ilgili bazı videolar her şeyin çok kolay olabileceğini söylüyor. Bazı insanlar için öyledir belki. Çünkü kişi çalışmaya alışmıştır. Kendine has bir disiplini ve ritmi vardır. Bir teknikten diğerine geçmek çok da zor olmasa gerek. Ama bunlar yoksa verimliliğe ulaşmak zor olacak. Çünkü arzularını, dikkatini, seçimlerini yeniden yapılandırman gerekiyor. Benim sana tavsiyem kolaydan bir süre uzak durmaya bak. Kolay çok revaçta. Herkes yapıyor çünkü. Ama zor olan nadir çıkıyor, çok kıymetli. Denizin dibindeki inciler gibi. Oraya dalmak, onları çıkartmak için nefesi daha iyi tutman gerekiyor. Daha sakin bir zihnin olması gerekiyor ve bazen daha derin yerlere dalıyoruz. Bunları bir kullan, bir bakalım senin için nereye gidecek. Eğer aklına takılan şeyler varsa lütfen paylaş. Ben sana buradan yardımcı olurum. Umuyorum hayatını meşguliyetten verimliliğe taşımaya başlayabilirsin. Önümüzdeki videolarda canlandırma, dikkat ve verimliliğe yönelik başka konulara değineceğim. Çünkü bu tek bir videoda anlatılamayacak kadar geniş bir konu bence. Böylece hayatına yavaş yavaş yeni katmanlar ekleyebiliriz. Çalışmalarının verimini artırabiliriz. Ve aynı zamanda bence çoğu insanın sahip olduğu şu dürtüselliği sakin bir güce dönüştürebiliriz. Yani sessizliğin gücüne. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.